Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bugünkü tamirat tadilat videomuzda kullanılan omuzlara ve bele kullanılan ısı yastığı diyelim. Böyle bir cihaz var önümüzde. Şöyle bir adaptörü var. Elektrik enerjisi sağlayan. Şimdi bunun sıkıntısı bize verildiğinde ısıtma yapmadığı söylendi. Şurada da zaten bakın e, markası yazıyor ve şurada bir L E D olması gerekiyor arkadaşlar. Bunu elektriğe taktığınızda buradan ışık gelmesi gerekiyor. Burada da kademeleri var. Burada istediğiniz kademede ısıtma yaparak boyun ve bel ısıtması yapan bir yastık bu. Şimdi bununla ilgili tamirat tadilat videosuna başlamadan önce şöyle bir fişe takalım. Şöyle fişe taktık. Şimdi bakın. Sıfır kademesini aldım. Şurada da L E D'i var dediğim gibi. Buradan kademelerini geçiş yapmama rağmen evet, hiçbir şekilde L E D'i yanmıyor. L E D'nin yanmaması demek zaten bununla ilgili bir sıkıntı olduğunu gösterir. Yani bu adaptör kısmında güç kaynağı mı diyelim artık. Bunda sıkıntı var arkadaşlar. O, o nedenle yastık ısıtma yapmıyor. Şimdi biz bunu arkadan şurada vidası var. iki adet. Bunu açalım. İçinde herhangi bir sıkıntısı var mı bir bakalım. Altıgen bir ucu var. Bu tarz aparatlar açabilmeniz için bu tarz tornavidalara ihtiyaç var arkadaşlar. Bunun ucu yıldız ya da düz bir vida değil. Böyle farklı bir uç. Onun için de tabii ki elinizde bu tarz malzemelerin bulunması gerekiyor. Bakın. Şimdi küçük bir elektronik bir cihaz arkadaşlar bu. Elektrikte şu an alalım. Evet bakın. Şimdi bizim buradan bakmamız gerekli olan şu elektronik kart. Isıtma yapmıyorsa şimdi buradan bizim iki yüz yirmi voltun girdiği nokta burası. Şu nokta. Burada da tırnakları var zaten. Böyle dikkatli bir şekilde açalım. Bunun kontrolünü yapacağız arkadaşlar. İlk önce ilk önce bakın göz kontrolü yapıyoruz. Yani yanan, kırılan, kopan kablo var mı diye. Şimdi önce iki yüz yirmi voltun giriş kısmında herhangi bir sıkıntı yok. Kopma yok. Çıkış kısmında da herhangi bir kopma yok. Şimdi buradan emin olduk. Burada kararan, şişen, kopan herhangi bir eleman yok arkadaşlar. Bakın. Şimdi bizim artık odaklanmamız gerekli olan yer. Bakın şurada mesela e, kontak uçları var. Bakın şurada görüyor musunuz? Belki de bu zamanla buraya bas, e, temassızlık olduğu zaman da e, elektrik akımını geçirmiyor olabilir. Şimdi bunu bir testini yapalım. Biraz kaldıralım kontakları. Önce öyle başlayalım. İki tane sigortamız var. Bu yüz iki derecelik bir sigorta.
Burada geri sigortası var. Bir de şurada bir tane direnç var, sigorta amaçlı kullanılıyor. Tamamen buradaki devrede sigorta ağırlıklı bir devre. Çünkü sıcaklık kontrolü olduğu için sıcaklık değişimi var. Belli bir sıcaklıktan sonra kademesi düşüyor ya da kendini kapatması gerekiyor gibi özellikler var. Şimdi bu nedenle buradan kısa devre modunu aldık. Sigorta çalışıyor. Bu bozuk. Buradaki sigorta, direnç sigortası da çalışıyor arkadaşlar. Geri sigortamız çalışıyor. Direnç amaçlı kullanılan, sigorta amaçlı kullanılan direnç çalışıyor. Buradaki çalışmıyor arkadaşlar. Şimdi biz bunun değişimini yapacağız ve buradaki dirençler de kararmış biraz gördüyseniz. Değer gösteriyorlar ama özelliğini belki de kaybetmiştir. Bunun da değiştir-, değişimini yapalım. Daha sonra burada kopan tristörün yerine de burayı kont-, e, bununla değiştirip bir kontrolünü yapalım. Şimdi kartın arka tarafına geçtik. Arka tarafında da S M D'ler var arkadaşlar. S M D malzemeler direnç, kondansatör, MOSFET, diyot. Burada da bir tane entegre var işte. Bunun kontrolünü sağlayan programlama entegresi. Şimdi öncelikle buradaki diyot kontrolünü yapalım. Diyot kontrolünü yaparken buradan diyot kademesini aldım. Dirençten geldim diyot kademesine. Şimdi bakın, diyot tek yönde akım geçiriyordu. Şu değeri görmemiz gerekiyor. Yaklaşık bakın sıfır altı yüzlü bir değer gördük. sıfır beş yüz, evet, değer gördük. Ters çevirelim. Evet, altı yüzlü bir değer gördük. sıfır beş yüzlü bir değer gördük. Yani bunlar tek yönde bizim bu istenilen diyot değerlerini verdi. Dördünü çalıştığını gördük arkadaşlar. Burada MOSFET'ler var. Şurada küçük olan siyah üç ayaklı olanlar. Şimdi buradaki kontrolünü yaparken de onları da diyot kademesinde ölçüm yapabiliriz. Bakın. Üst ayağıyla alttaki ilk ayağını değdirdiğimizde diyot şeklinde değer görmemiz gerekiyor. Bakın. Geldim. Ters çeviriyorum. Şimdi bunlar küçük malzemeler. Değdirmek zor. Evet bakın. Diyot kademesi gördüm. Geldim buraya. Ters çeviriyorum. Böyle göstermedi. Bakalım. Evet. Değer gösterdi. Buraya geliyorum. Değer gösterdi. Buraya geliyorum. Değer gösterdi. Şurada küçük olan üç ayaklı olan devre elemanlarımız çalışıyor. Diyotlar çalışıyor. Şimdi buradaki küçük olan dirençleri ölçmek için de yine direnç kademesinde diyottan direnci aldım. Değdiriyorum. Evet, dört yüz on beş K direnç.
Evet, altı yüz seksen bir kilo ohm direnç. Yani özetlersek arkadaşlar size anlatmak için gösteriyorum. Arkadaki S M D'leri bu şekilde tek tek direnç ve diyot kademesinde ölçtükten sonra burada bir hatanın olmadığını gördük. Ee, entegrenin en son kontrolünü yapacağız. Yani hiçbir zaman düzelmediği zaman en son bakacağımız yer entegredir. Şu an için entegre en son olasılık. Evet, arka tarafı S M D'leri size ölçümlerini gösterdim. Diyot direnç kademesinde hepsi çalışıyor. Evet, yine odaklandık buraya arkadaşlar. Şurada giriş sigortamız çalışıyor. Direnç sigortamız çalışıyor. Mesela direnç kademesi de dirence bakalım. Bakın kırk altı küsür kilo ohm var. Bu da çalışıyor. Kondansatörün çalıştığını ucuna değdirirseniz bu şekilde bakın artar, düşer. Bunu diyot kademesine alalım. Bakın artar, düşer. Bu da çalışıyor. Ters çevirelim. Evet, diyot kademesinde bir değer gösterdi. Evet, kondansatörlerimiz de çalışıyor arkadaşlar. Şimdi odaklanacağımız yer şuradaki sigortanın değişimini yapacağız. Tristörü değiştireceğiz ve bu şuradan keselim. Şuradan. Şu. Bir kontrolünü yapalım. Tekrar kısa devre modu. Evet, bakın bozuk. Bunu değiştirelim. Yerine çalışan. Bunu değiştireceğiz. Şuradaki dirençleri de kararmış gibi. Onları da mı değiştirsek? Tekrar bir ölçümünü yapalım. Şuradan tutalım. Direnç kademesi iki nokta iki. Dirençler çalışıyor. Tamam.
Şimdi kontrolünü yapalım. Evet arkadaşlar, buraya kopan malzemenin aynısını, tristörü ayaklarını kestik. Buraya lehimliyoruz. Evet. Soğuk lehim olmamasına dikkat edin. Şimdi ne yaptık malzeme üzerinde? Bakın bunu lehimledik koptuğu için. Buraya yeni malzeme, bunu çıkarttık. Burayı taktık. Ama şöyle bir sıkıntımız oldu arkadaşlar. Onu da size gösterelim. Ee, ölçü aletimi bakın. Buradan çıkan malzeme bu çalışır durumdaydı. Buraya taktığımız bozuk olan. Sağlam olan az önce test etmiştik. Buraya taktığımızda bakın şu an çalışıyor gibi gösteriyor ama biz bunun arka tarafına kendi beş amperlik iki yüz otuz voltluk bir tane beş e, sigorta koyduk. Bunu koyma sebebimiz şu: devre çalışıyor mu? Başka bir sıkıntısı var mı diye. Ee, öncelikle şunu bir sökelim buradan. Ne olduğunu anlatmak için size durumu. Bakın. Burayı söktüm. Şu an sadece bu malzeme takılı burada. Bakın. Muhtemelen arkadaşlar çok hassas bir malzeme olduğu için ben havye ile bunu lehimlerken biraz fazla tuttuğu anda burayı bozuyor. Elimizde de bundan başka yok, bir tane vardı çalışır olan. Bakın bu az önce taktığımda sağlamdı. Lehimleme yaptıktan sonra kendini bozdu, çalışmadı. Biz de yani devrenin çalışıyor mu diye kontrol etmek için alt taraftan yine beş amperlik iki yüz otuz voltluk e, sigorta koyuyoruz. Sadece devrenin çalış çalışmadığını görmek için. Şöyle ki lehimleyelim bunu. Görün. Bakın şuraya lehimleyelim. Evet, lehimledik. Şimdi bir nevi bunlar ikisi aslında aynı. Bu da on ampere kadar e, akıma dayanıyor. iki yüz otuz volt. Bu da iki yüz otuz volt beş ampere kadar dayanıyor. Sadece buradaki malzemenin şu artısı var arkadaşlar. Biz bunu böyle çalıştırmayacağız. Yine aynı malzemeyi alıp daha dikkatli lehim yapmamız gerekiyor. E, buradaki amaç şu. yüz iki dereceye geldiği zaman bu kendini kapatıyor. Bu şöyle bir minder çalıştırıyor.
Şu minderi çalıştırıyor. Bu yüz iki dereceden sonra atmazsa elektrikte kaldığı zaman yangına sebep olur. Yani yanar. O nedenle buraya bunu güvenlik amaçlı koyuyorlar. Bu mesela yüz iki dereceye geldiğinde kendini kapatıyor arkadaşlar. Ama bu şu an çalışmadığı için bu, bu sigortayı koyduk. Devrenin çalıştığını göstermek iste için ama bu aynı görevi görmüyor. Bu sürekli açık kalır ve battaniye yanar arkadaşlar. Bu da yangına sebep olur. Biz sadece deneme amaçlı bakalım enerji gelecek mi? Evet, şuradan fişe takalım. Şurada fişi var. Evet, fişe taktık. Bakın. Arkadaşlar bakın enerji geldi. Şimdi biz bunu muhtemelen artık buradan battaniye ucunu taktığımızda battaniye ısıtma yapacak arkadaşlar. Ama şöyle bir sıkıntımız var. Bu sigorta sadece beş amperlik sigorta olduğu için kesme özelliği yok. Sürekli enerji verecek. Bakın. Tekrar kapattı kendini. Açtı. Yani bu şu an güvenli bir şey değil. Sadece devrenin çalıştığını göstermek için yaptık. Evet, şalteri indirelim. Devremiz çalıştı arkadaşlar. Devrede şu an herhangi bir sıkıntı yok. Devredeki sigortaların zaten malzemenin nasıl kontrol edilebileceğini anlattık size. Elektronik kart nasıl tamir ediliyor. Burada bozuk olan şu güvenlik sigortasıydı. yüz iki derecelik olan. Bunu şimdi yenisini alıp değiştirdikten sonra bu devre çalışacak. Bir de bu kopmuştu. Bunun da birebir değişimini yaptık. Başka bir sıkıntılı malzeme yok arkadaşlar. Bu devre çalışıyor. Bir sonraki adımda bunu değişimini yaptıktan sonra artık çalışacak. Şu an için devremiz çalışıyor normal sigortayla. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler.